Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, A101'deyiz. A101'e yeni aranjmanlar gelmişti. Onlara bakmak için gelmiştim. Böyle Atatürk çiçekleri var. Geçen haftalarda satışa sunulmuştu. Hala var. Bazıları solmuş ama yine de iyi olanları var içlerinde. Yine kalanşolar var. Fiyatları bu şekilde. Yeni gelmiş beyaz olanlar artık yavaş yavaş solmaya başlamış ve şans bambusu aloe veralar var. Daha aloe veralar hala sağlıklı duruyorlar. Evet, bu hafta gelen aranjmanların yanındayız. Hepsini şöyle tek tek inceleyelim. Fiyatları 19.95. Bunlar bu hafta geldi. Karışık sukulentlerden oluşan aranjmanlar var. Farklı farklı türler var içlerinde. Hepsi aynı değil. Gayet de güzel, sağlıklılar. Evet, farklı türler var kendi aralarında. Yine önceki haftalardan hovartiye çeşitleri var. Yine sarmaşık türler var ama solmuş. Yine kaktüsler. Önceki haftalardan kalan çiçekler böyle bu şekilde. Yine farklı bir A101'deyiz. A101'de tabi satılmayan çiçekler de var. Yine aranjmanlar var. Evet, buradaki çeşitlerde şöyle yukarıdan çekelim. Gerçekten hepsi farklı türler kendi aralarında. Sukulentler zaten iyi bakıldığında çok sağlam çiçekler. Çok fazla bakım istemeyen türler. Yine tohumlar bile var burada. Fiyatları 19.95 bu aranjmanların, hediyelik olarak alternatif düşünülebilir. Evet, A101'e gelmişken şöyle mutfak gereçlerine bakmak istedim. Birkaç parça sadece bardakları şöyle görüntülemek istiyorum. Fiyatlarını tek tek bakmayacağım ama şöyle siz de göz gezdirebilirsiniz. Yeni gelen ürünler var, eski ürünler var. Kendi mutfağınız için alternatif şöyle düşünürseniz Tabi bölgelere göre değişiklik gösterebilir ama yani burada bayağı bir çeşit var. Bardak olsun, diğer tabak, kase türü. Hepsi bu şekilde, evet. Çok farklı ürünler geliyor her hafta A101'e. Bunlar da takım olarak satılan bardak, sürahi, süt şişeleri, kavanozlar. Evet, kanalımızı takipte kalın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.